Ceylin iki bin sekiz yılında Karadeniz Ereğli'de dünyaya geldi. E, hamileliğim sırasında e, durumuyla ilgili herhangi bir bilgim yoktu. Ceylin ilkokula e, başladı. E, çok güzel geçti ilkokul dönemimizde. Ve şu ana kadar gelen bütün okul hayatında e, hep gerek arkadaşları olsun, gerek e, öğretmenlerimiz olsun son derece yardımcılardı bizlere.
Suyu çok seviyordu. İnanılmaz hareketler yapıyor, jimnastik hareketleri yapıyor, suya dalıyor, çıkıyor falan. Bildiğin suyla haşır neşir bir vaziyetteydi. Ama ona bir şekilde teknik öğretmem gerekiyordu.
Ceylin Kurtoğlu bizim yüzlerce özel sevdalarımızdan bir tanesi. Bizim havuzlarımızda beş yıldır yüzme eğitimi alıyor. Türkiye şampiyonu, milli takıma aday bir sporcu.
Hedefim dünya şampiyonluğu. İnşallah dünya şampiyonu olurum. İnşallah Portekiz'e gideriz.
Ceylin iki bin sekiz yılında Karadeniz Ereğli'de dünyaya geldi. E, hamileliğim sırasında e, durumuyla ilgili herhangi bir bilgim yoktu. Doğduktan yaklaşık kırk gün kadar sonra durumuna vakıf olduk. İlk hissettiğim e, büyük bir acıydı. Ne hissedeceğim bilmiyordum. Etrafımda Down sendromlu bir çocuk olmadığı için konuyla ilgili hiçbir bilgim yoktu. Duruma çok yabancıydım. E, kendimi çok yalnız hissettim. Yaklaşık bu bir yıl sürdü.
Ben Karadeniz'de doğdum. Yani Ereğli'de doğdum. Ee, ben de Trabzon tutuyorum takım. Sonra ben iki bin yirmi sekizliyim. Ee, yaşım on altı. Seneye on yedi yaşıma gireceğim. Kendimi çok mutluyum. Sonra öğretmenimi çok seviyorum. Yüzmeyi çok seviyorum. Yüzüm, e, müzik dinlemeyi çok seviyorum. Ee, ondan sonra milli takıma gireceğim. Onu çok heyecanlıyım.
Ee, İnşallah dünya şampiyonu olurum. İnşallah iyi olur benim için. Kazanacağız. Biz e, kızlar gücüyüz. Biz bunu yaparız. Ben kendime çok güveniyorum, çok da inanıyorum kendime. Kendimi de çok seviyorum. Annelerimi, arkadaşlarımı çok seviyorum.
Ceylin ilkokula başladı. Çok güzel geçti ilkokul dönemimizde. Ve şu ana kadar gelen bütün okul hayatında hep gerek arkadaşları olsun, gerek öğretmenlerimiz olsun son derece yardımcılardı bizlere. O yüzden Ceylin'in ilkokul döneminde ve ortaokul döneminde hiçbir sorun yaşamadan geldik diyebilirim. Sporla tanışması da şöyle oldu. Ceylin yüzmeyi ve suyu çok seviyordu. Yüzmeyi kendi kendine öğrendi diyebilirim. dört beş yaşlarındaydı yüzmeyi öğrendiğinde. E, konuyla ilgili biz arayışa girdik. Acaba bu konuyla ilgili e, Ceylin daha ileriye gidebilir mi diye. E, Semra Hocam önerdiler bize. E, Semra Hocam'la tanıştık. Bundan yaklaşık beş sene kadar önce. E, Ceylin'i gördü e, ve yüzmesini çok iyi bulduğu için onunla beraber teknik çalışmaya başladılar.
Ceylin bana geldiğinde yüzmeyi biliyordu. Ee, yalnız teknik olarak hiçbir şey bilmiyordu. Ee, suyu çok seviyordu. İnanılmaz hareketler yapıyor, jimnastik hareketleri yapıyor, suya dalıyor, çıkıyor falan. Bildiğin suyla haşır neşir bir vaziyetteydi. Ama ona bir şekilde teknik öğretmem gerekiyordu. Biz böyle çalışmaya başladık. Baktığımda verdiğim her e, bilgiyi ona aktardığımda alıyor. Her dediğimi yapıyor. Algısı mükemmel. Dedim ki bu çocuk yüzmeyi çok güzel yapar. Derken aileyle görüştük. Aileyle oturduk, konuştuk. Dedim ki Cül, e, Ceylin yüzme sporuna devam edecek ve ben buna teknik öğreteceğim derken öyle başladık olaya.
Ben kendi kendime yüzdüm. Yüzmeyi öğrendim. Sırtta e, biraz e, arkaya bakıyordum. Kafamı vuracağım diye çok korkuyordum ama sonra da artık öğrendim. Sonra öğretmenim bana yüzmeyi öğretti. Ona çok teşekkür ederim.
E, suyla olan ilişkisi çok iyiydi. Antrenmanlara çok severek katıldı. E, hatta e, ilk başladığımızda, bundan beş yıl önce ilk başladığımızda e, Ceylin birkaç ay sonra girdiği ilk yarışmalarda altı dalda altı tane madalya aldı ve bu onu daha çok güçlendirdi, onurlandırdı, e, kendine güvenini artırdı. E, dolayısıyla beş yıldan beri her seferinde severek antrenmanlarına hep geldi ve bu süreç içerisinde çok iyi yol kat ettik diyebilirim.
Suya atlıyorum. Ee, ondan sonra çıkmaz dolphin yapıyorum. Serbest kol falan yapıyorum. Öğretmenim bana ders veriyor mesela. Serbest kol ya da kelebek kol yapar mısın diye. Ben de yapıyorum. Nefes hiç almadan yapıyorum. Sıfır nefes.
Tekniği çok iyi olmaya başladı. O zaman antrenman sayısını yükselteyim dedim. Haftanın altı günü antrenman yapıyoruz. Ee, genelde hiç aksatmadan gelir. Çok böyle bir önemli bir sorun olmazsa. Her zaman antrenmanlarına sadık kalır ve antrenmanda ben ne dersem birebir aynısını yapar. Bildiğiniz bir görev çocuğu. Görevi ver, unut. Ceylin hepsini yapar.
Benim yaşıma göre iyiyim. Yani e, çok güzel yüzüyorum. Kelebekte, serbestte, sırtta, kubalama. Yani çok da en iyiyim. Kelebekte daha iyiyim mesela. Ben sırtçıyım. Sırtı çok iyi yapıyorum. Ama bazen ipe diyorum. Ondan bir şey olmuyor. Ama ipi itersem bir teskifi oluyorum.
İlk yarışımızda e, Ceylin'le e, serbest ve sırta girdik. Çünkü daha diğer branşlarım hazır değildi. Ve orada altın madalyalarımızı aldık. İnanılmaz güzeldi. Hem aile için hem benim için. Çünkü Ceylin ikinci Down sendromlu sporcum benim. Ee, hani e, yeni yeni birileri geliyor, hayatına giriyor ve bu bıcır bıcır bir kız. İnanılmaz tatlı, inanılmaz sosyal ve inanılmaz da yetenekli bir çocuk.
İlk başladığı günden bu yana elli üç tane madalya sahibi oldu. Ceylin'in kendine güveni çok fazla arttı. Artık hedeflerini de büyüttü Ceylin dolayısıyla. E, milli takıma girmek, Avrupa'da Türkiye'yi temsil etmek gibi hayalleri var artık.
Ceylin Kurtoğlu bizim yüzlerce özel sevdalarımızdan bir tanesi. Bizim havuzlarımızda beş yıldır yüzme eğitimi alıyor.
Türkiye şampiyonu, milli takıma aday bir sporcu. on altı yaşında henüz. Zamanını sporla geçiren, sporla mutlu olan, onun dışında kalan zamanlarında eğitimle ya da gençlik merkezlerimizdeki ilgisi olan atölye eğitimleriyle gününü dolduran, bizim de çok sevdiğimiz, başarılarından gurur duyduğumuz yeni sevdalarımızdan bir tanesi. İnşallah ileride milli takım düzeyinde, olimpiyatlar düzeyinde ülkemizi gururla temsil edecek. Madalyalarıyla hem ailesini hem bizleri gururlandıracak. Onlara verdiğimiz emeğin ne kadar doğru olduğunu, Gençlik Spor Bakanlığı'nın her bireyin, her çocuğun spor yapmasındaki çabasının, her çocuğun gülmesi, mutlu olmasına yönündeki sevdasının ne kadar doğru olduğunun kanıtları Ceylinlerimizle gelecek. Bu da onlardan bir tanesi. Çok seviyoruz. Bizimle olmasından çok mutluyuz. Artık tüm tesislerimiz, tüm gençlik merkezlerimiz haftanın her günü uzman antrenör eşliğinde çocuklarımızın, sporcularımızın, özel sevdalarımızın hizmetinde. Bunların da böyle gururlu meyvelerini aldıkça ne kadar doğru bir iş yaptığımız, ne kadar daha çok çalışmamız gerektiğini e, düşünerek yolumuza devam ediyoruz.
Sayısız Türkiye şampiyonluklarımız oldu. Bunların içinde e, her girdiği yarışta altın madalyalar aldı. Şu an için hedefimiz e, bu yılki işte yakında olacak il şampiyonası, Türkiye şampiyonası ve milli takım barajlarını geçebilmek ki e, birkaç tane de şu anki tespitlerime göre geçiyor. Ama tabii yarıştaki durumu ne olur, oradaki psikolojisine bağlı olarak da e, bakacağız artık. İnşallah milli takıma girmeyi hedefliyoruz Ceylin'le.
Hedefimiz bu yüzlerce olan özel sevdalarımızı binlerceye çıkarmak. Tüm özel çocuklarımızı spor salonlarımızla, tesislerimizle, gençlik merkezlerimizle buluşmak. Aldıkları eğitimden arda kalan tüm zamanlarına talip olmak istiyoruz. Ve bu şampiyonların sayısını bu emekle, bu işbirliğiyle, bu doğru planlamayla artırmak, hem kendilerini hem ailelerini mutlu etmek istiyoruz.
Sporun Ceylin'e çok şey kattığını düşünüyorum. Spor sayesinde kendine olan güveni çok fazla. Ee, her şeyi yapabileceğine inanmaya başladı artık Ceylin. Ve sporun dışında da sosyal hayat içerisinde e, başarabileceği çok şey olduğunu düşünüyor.
Ceylin e, spora başladıktan sonra, yani bu profesyonel olarak bir şeyler antrene olmaya başladıktan sonra çok farklı çocuk oldu. Yani e, o çocuksa hali gitti, daha sorumluluk sahibi, daha görev bilincinde olan, e, görevlerini yerine getiren, yani bildiğiniz o çocukluk ve bebek evresi geçti Ceylin'de. Şu an tam bir e, abla gibi davranıyor. Ondan küçük sporcularım var. Onlara ablalık yapıyor, onlara öğretmeyi, teknik öğretmeye çalışıyor. Bu beni inanılmaz mutlu ediyor. Yeni yeni yanıma küçük öğretmenler alıyorum. Bu da inanılmaz güzel.
Hedefim dünya şampiyonluğu.
İnşallah dünya şampiyonu olurum. İnşallah Portekiz'e gideriz. İnşallah otele gideriz. Orada birkaç gün kalacağız, kamp yapacağız. Öğretmenimle beraber annem de gelecek, babam gelecek. Ondan sonra da e, bütün hep beraber kampa gideceğiz. Her şeye rağmen ben başardım. Sen de başarabilirsin. Sıra sende.